Selamlar, merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Camille oynuyorum. Camille'dan ziyade bugünkü videoda sizlere daha farklı şeylerden bahsedeceğim. Valla evde düşündüm, taşındım, neler yapabiliriz diye. Diyeceksiniz ne alaka, hangi konuda falan filan diye. Yavaş yavaş anlatmak istiyorum. En başından anlatmak istiyorum size. 2.5 güncellemesiyle birlikte ne oldu? Loncalar geldi. Dilersen buna ekip de işte boy de, klan de, ne demek istiyorsanız deyin. Ben takım olarak bunu ele alayım. Şimdi ben bir tane takım açtım. Neden açtım? Ne yaptık bu takımda? Geldiniz takıma, işte katıldınız, katılabilen 40 kişi varsa işte aranızda. Ne oldu? Allah'a bir şükürler olsun Şimo'nun takımına katıldım falan mı diye düşündünüz. Onu bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar evde şunu düşündüm. Ben bir tane takım açtım. Hiçbir problem yok. Okey. İşte takımın adını falan aynen öyle olarak yaptık. Ama ilerleyen zamanlarda dedim ki şöyle bir şeyler yapsak, yani etkinlik koysak daha mantıklı olur. Şimdi sen oyuna giriyorsundur, oyundan zevk almıyorsundur. Çünkü tek başına oynuyorsundur. Bu oyun tek başınıza oynayacağınız türden bir oyun değil. İster ben olayım, ister siz olun, Bronze Elo'daki bir insan olsun ya da işte Challenger Elo'daki bir insan olsun, fark etmez. Arkadaşlar oyunda farkındaysanız 65-70'ten yüksek win rate'e sahip olan adam yok. Varsa da klasik spamlamıştır. Başka türlü bu oyunda ranked'a girip de böyle takılan adam yok. Ama diğer oyunlara baktığınız zaman işte ML'ye bak, işte herhangi bir tane oyuna bak. Adamların win rate'leri köpek gibi. Şimdi arkadaşlar oyun dediğim gibi tek başınıza oynayacağınız türden bir oyun değil. Şimdi biz de bu konuda neler yapacağız? Bunu düşündüm ya. Ben neler yapabilirim diye bir baktım ve sonrasında buldum. Bunu da sizlerle paylaşıyorum şimdi. Takıma gelen adamları ayırt edecek bazı özellikler vardır. İşte ligdir, oynadığı rollerdir falan filan. Şimdi Master olarak başlayacağız. Master olduktan sonra arkadaşlar baktık yeterli sayıda adam yok. Diamond'a düşüreceğim. Diamond'a geldiğim zaman Diamond'da yeterli sayıda adam yok. Zümrüt'e düşüreceğiz. Zümrüt de yok, Plat'a düşecek. Anladınız mı? Böyle bir şeyler yapacağım. Ondan sonrasında da kendinize pre bulacaksınız. Takım arkadaşı bulacaksınız. Bunları daha kolay bulabilmeniz için takımdaki işte sohbetten işte yazıyorsun. Yarım saat sonra, 2 saat sonra adam ne zaman oyuna girdiyse adam oyuna girecek. Ondan oyunun bitince falan yazacak muhabbetleri daha zor. Ben Discord'da takıma gelen arkadaşlar için rol ayarlayacağım. Rol ayarladıktan sonra oynadıkları koridorların permini ayarlayacağım. Yani ben nişancıysam üstümde nişancı olacak. Sen supportsan nişancı arayacaksın bir tane. Nişancıya diyeceksin ki ikincimiz sensin. Bir tane jungle bulacaksın. Üçüncümüz sensin. Dördüncümüz sensin. Gerçekten arkadaşlar oyunlardaki oyuncular, özellikle TR'deki insanların istedikleri şeyler 5 tane adam gelecek, ses açacak. Hem eğlenecekler, hem sohbet edecekler, hem de kazanacaklar. Şimdi arkadaşlar Mevzu bahis burada. Ben sizi birleştirip bir araya getirip bir şeyler yapmak istiyorum açıkçası. Eminim ki sizler de bunları istiyorsunuzdur. Çünkü tek başınıza oynamanın bir manası var mı? AD carry oynuyorsun. Supportsuz <laughs> ne yapacaksın ki koridorda başkalarının yüzünden, hatalardan dolayı? Sen bunu neden çekeceksin ki? Gerek yok. Jungle'ınız sesli bir şekilde konuşsa bile en azından dese işte hemen aleve girelim, işte ejderi alalım, mavi alabilir miyim gibisinden şeyler söyleyin. Sen git red al mesela, jungle oynuyorsun, pardon ADC oynuyorsun. Jungle'ın red'ini al. Jungle anana bacına söver. Ben 5v5'te bunların olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Bunları yapacak insanlar da zaten gelmezse sevinirim. Çünkü red alındı diye bir insanın anasına bacısına küfretmeye <laughs> bence gerek yok. Dersin ki o red bana lazım. Almazsan sevinirim, ilerleyen dakikalarda alabilirsin gibisinden konuşabilirsiniz ama dediğim gibi seviyeli, kaliteli bir ortam oluşturmaya çalışacağım bu ekiplerde. Ve bitmedi. Emin olun ki bu sadece böyle şey yapmayacak, devam etmeyecek. Bunlara ne yapacağız? Mesela 5 tane master'ı alacağız. Adamlar takım kurmuş. Takım içerisinde ne yapacağız? 5 vs 5 yapacağız. Master'larla Diamond'ları kapıştıracağım. Bir bakacaksınız Diamond'larda yer alacağım. İşte bir gün işte adam diyecek ben müsait değilim kral. Benim yerime oynar mısın? Yeri gelecek top lane oynayacağım. Yeri gelecek jungle oynayacağım. Anladınız mı? Yani o maçları geçeceğim. Birlikte Discord'a gireriz, sohbet ederiz, oyun oynarız falan gibisinden düşünebilirsiniz. Hem abone oyunları olmuş olur hem de takım arkadaşlarımız. Yani sonuçta sizler benim takipçimizsiniz. Sizlere gerçekten çok fazla değer veriyorum. Normalde hani ilgim olmayan konularda bile yapıyorum işte araştırmalar falan. İnsanlara nasıl daha iyi içerik sunabilirim gibisinden düşünebilirsiniz. O yüzden videoyu beğendiyseniz like atmayı gerçekten unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Abone olmadıysanız da abone olmanız benim için gerçekten çok etkili. Çünkü bunlar algoritmayı etkiliyor YouTube'da. Yani bunlar benim için gerçekten çok önemli dediğim gibi. Bitmedi. Mesela diyeceksin kral 120 kişiye kadar oluşan bir tane takım var. Ama bizim işte takipçi sayımız ya da izlenmelerimiz 120'den daha fazla. Ne yapacağız bu derecede? Eğer ki istiyorsanız ikinciyi açarız, üçüncüyü açarız, dördüncüyü açarız. Şimdi birinci takımla ikinci takım arasındaki mahalle savaşı gibi düşünün, savaşırız. Ya da işte başka bir takıma yazarım. Derim ki agalar dilerseniz bir 5 çıkarın, bir savaşalım. <laughs> Bir alın kılıcınızı çekin, bir savaşalım diyelim ya. Yani gerçekten zevk almaz mısınız? Bakarsınız ilerleyen zamanlarda etkinlik olur yani.
MVP olan bir tane adama tak kostüm atarız, anladınız mı? Pes atarız. Bunun gibi şeylerle uğraşabiliriz. Yani emin olun. Bakın bundan zevk almayacak adam ben düşünmüyorum. Düşün bir tane Yasuo main'sin. Diyeceksin adamlara kardeşim işte kaldıran çakan bir tane şampiyon alır mısın? Adamlara bir zıplatalım hoplatalım. Vallahi çok zevkli olur. Bakın bunu söylerken, bunu anlatırken, bunu düşünürken gerçekten heyecanlandım. Çünkü sizler için bir şeyler yapmak istiyorum. Oyuna giriyorum, tamam mı? Ne yalan söyleyeyim, videoyu çektim. Oo videom çıktı, ben kaçıyorum kardeşim kafasındayım. Çünkü oyuna bak giriyorum. 4K 5K maçım var AD carry'de. Yanımdaki adamın yapmış olduğu hatayı ben çekiyorum, ben ödüyorum. Ya bu adamın yapmış olduğu hatayı neden ben çekmek zorundayım ki diye bir düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden aklınıza mesela bir de şey de gelebilir. Kardeşim şunu da yapabiliriz işte. Madem bunları söyledin, bunlar da eklense gayet güzel olur. Ben de yaparım işte bunu. Duyuruları atarım işte atıyorum. Topluluk kısmına atarım falan filan. Emin olun ki daha güzel şeyler ortaya çıkabilir. Yani yorumlarınız benim için gerçekten çok önemli. Hani hiç şey düşünmeyin. Eleştiri tarzında yorumları kaldıramazsın. Yani normal bir seviyedeyse, karşınızdaki hakaret düzeyinde değilse gayet kolay bir şekilde eleştiriyi kaldırabilirim. Problem değil. Hem de bu benim yanlışımı görmemi sağlar. Belki dikkat etmiyorumdur. Ya da işte bilmiyorum. Yapıyorumdur hala. Bunları söylerseniz gerçekten çok güzel olur. Çünkü bu videoyu çekmek istedim artık sizlere, hani genel olarak sohbet edelim hem de bunu sizlere duyurmak için. Şunu da söyleyeyim size, her gün olmasa bile işte haftada 7 gün var. En azından 3'ünde 4'ünde ben Wild Rift yayınları açmak istiyorum. Önceden açıyorduk biliyorsunuzdur. Şu an arkadaşlar okullarınız var ya da çalışıyorsunuzdur, yoruluyorsunuzdur. 9.30 gibi ne yapalım? Ben bir şey yapacağım. Yayın açacağım. Twitch'te olacağım. Beni sosyal medya hesaplarımdan zaten takip edebilirsiniz. Sormak istediğiniz sorular falan vardır. Oradan bana sorabilirsinizdir. Yani linkler mevcut. Ben tekrardan koymaya çalışırım. Beni oradan takip edebilirsiniz dediğim gibi. Elim ayağım titredi, bir anda heyecanlandım kardeşim. O yüzden video kaydını durdurdum, bir soluklandım. Geldim tekrardan. Dediğim gibi planlarım bu şekilde. İşte dediğim olaylar var işte, bildiğim aklıma gelenler. Mesela bunu sizlere söylerken birkaç defa daha konuştum çekerken. Aklıma işte bu mahalle maçları gibi düşünebilirsiniz. Diğer takımlarla maçlar atmak, işte bunları analizleyip direkt olarak YouTube kanalıma atacağım. Hem benim için içerik olmuş olur hem de hatalarınızı görmüş olursunuz. Sonuçta ben bu oyunu Singapur sunucusundan beri oynuyordum. İşte geç VPN ara, işte geç MS'lerle uğraş, geç işte yeni hero öğren, yok itemlere bak falan filan. Sizlere bu konuda yardımcı olmaya çalışıyorum. Mesela şu an Camille oynuyorum. Camille ne alaka diyeceksiniz. Valla jungle diğer Lane'lerime nazaran daha kötü olduğum bir koridor ama ona bakarsanız gerçekten oyun tecrübemi kullanıp bunu bile bir şekilde oynamaya çalışıyorum. Bir şekilde sizlere öğretmeye çalışırım. Problem değil. En azından sohbet ederiz, muhabbet ederiz. Yayınlarımızda zaten bazen tryhard olur, bazen işte diğer hesaplarımıza geçeriz. Eğlenmek için oynarız, sizlerle oynarız gibisinden düşünebilirsiniz arkadaşlar. Son olarak bir tane daha konu kaldı. Onu da anlattıktan sonra videomuzu artık sonlandırırım. Hem de aklınızda soru işareti falan kalmamış olur. Ben geçmiş günlerde birkaç tane Arena of Valor'u tanıtmak amacıyla video falan atmıştım. Çünkü ben geçmiş zamanlarda 15K diyeyim ben, siz 20K diyeyim, fark etmez. Çok fazla maç attım. Global seviyeler elde ettim. Takıldık, eğlendik. Bayağı bir vakit harcadım oyunda. Şimdi de oyun yenilendikten sonra bakmak istedim. Herkesin geçmiş olduğu bu oyuna. Herkesten kastım çoğu içerik üreticisi desem daha doğru olur. Oyuncular zaten Wild Rift'i bırakıyor. Emin olun ki bırakıyor. Yani oyunlar daha fazla aranıyor. Mesela gir bir tane oyuna üst ligde 20 dakika 30 dakika oyun eşleşmek için bekliyor. Trio zaten oyun dediğim dakikalarda 5Q 0, 5Q oyun falan bulmuyor maalesef. Yani hal böyle olunca insanlar yeni oyunlar falan arıyor. Ben de dedim ki bu oyun nasıl? Değişen şey ne? Bunları tanıtan bir tane video attım. Bazı insanlar demiş ki sponsor mu oldular işte, anlaştı mı falan filan gibisinden. Arkadaşlar anlatsaydım şu an VR içeriği üretemezdim büyük ihtimalle. Tabii her insanın sözleşmesi farklı oluyor ama bilmiyorum. Anlaşmadım. Anlaşsaydım zaten direkt olarak Arena of Valor'a yönelirdim. VR'ye girip işte VR'de video falan çekmekle uğraşacağım ama Arena of Valor'a tekrardan elimi ısındırmaya çalışırdım. Yanlış oldu. O yüzden arkadaşlar böyle bir şey düşünmeyin. Arenaya geçti işte bırakıp gidecek gibisinden. Ben buradayım. Sizlere de işte ihtiyacım var. Bir like atıp bir yorum atmanız, bir abone olmanız benim için gerçekten çok önem arz ediyor. Hani bunları yaparsanız gerçekten birlikte büyüyeceğiz diyeyim. Önceki zamanlarda yapmış olduğum kapaklara bakıyorum. Kapaklarımı kendim yapıyorum. Editlerimi kendim yapmaya çalışıyorum. Oluyor, bazen olmuyor. Valla her şeyi en başından beri yapmaya çalışıyordum. İki kişiyle başladık. Yani izlenmelere falan filan. Şu an 10K'ya 15K'ya falan çıkan videolarım var. Mutlu oluyorum bunları görünce. Hatta gaza gelmek için Gangsta Paradise falan izliyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Kendinizi gaza getirecek şeyler bulduktan sonra bir bakıyorsunuz bir anda daha çok modunuz yükselmiş falan olur sanırım. Diyeceklerim buydu arkadaşlar. Emin olun ki ben burada içerik üretmeye devam edeceğim. Sizlerden de dediğim gibi ufak bir destek bekliyorum. Bunu da sağlarsanız gerçekten çok sevinirim. Dedikten sonra artık ben yavaştan kaçmaya başlıyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Umarım kendimi ifade edebilmişimdir. Umarım valla mutlu olmuşsunuzdur bu ekip lonca muhabbetlerine. Dedikten sonra lafı uzatmadan hemen ben yavaştan kaçıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.